Ligin yirmi dokuzuncu haftasında Beşiktaş Trabzon deplasmanına üç puan için gidiyor. Beşiktaş'ta Cenk Tosun'un sakatlığı var. Atletico Madrid, Madrid karşılaşmasında da yerini alamadı. Tribündeydi. E, Forvet'te Beşiktaş'ta e, Aboubakar'ın yanında Cenk olmayacak büyük ihtimalle bu hafta. Redmond, e, Ghezzal, e, Salih Uçan'ın form, e, yükselen form durumu, Gedson Fernandes'in son karşılaşmada e, form durumunun iyi olduğunu gözlemledim. Bu arada N'Koudou e, son karşılaşmada bizi şaşırttı. Nasıl bir N'Koudou? Neden yoktu? Neden şu anda var? Nasıl bir anda N'Koudou e, sahneye çıktı? Bunları anlayamadık. Beşiktaş klasik geri dörtlüsü, kalecisi, e, bekleriyle karşılaşmada olacak. E, tabii ki Beşiktaş e, yani kontra e, ataklı bir futbol oynayabilir. Baskı altına al, al, e, alabilir Trabzonspor'u saha içerisinde. E, oyunun gidişatına göre Şenol Güneş'in hamleleri olabilir. O yüzden e, şimdiden karşılaşma için şu olur bu olur demenin e, pek bir e, anlam olduğunu düşünmüyorum. Ama Beşiktaş sahadan üç puanla ayrılmak için varını yoğunu ortaya koyacak. Trabzonspor'da taraftarıyla barışmak için, iyi bir skor almak için e, onlarda da eksiklikler var. Visca olmayacak e, bildiğim kadarıyla. Abdülkadir Ömür olmayacak bildiğim kadarıyla. Bakasetas e, bu maça özel hazırlanıyor diye biliyorum. Uğurcan Çakır'ın açıklamaları var. Taraftarımızla barışmak için, bütünleşmek için çok önemli bir karşılaşmaya çıkacağız diyor. Tabii sezon için onlar için de kötü giden bir dönem oldu şu üç dört haftalık Abdül, e, Abdullah Avcı'nın ayrılımından sonra Trabzonspor bu karşılaşmadan üç puanı hanesine yazıp sahadan e, taraftarını moralli bir şekilde e, evlerine göndermek isteyecektir. Ama tabii futbol e, Beşiktaş e, var, güzel giden bir Beşiktaş var. Son dört haftadır, beş haftadır e, gayet iyi. İstanbulspor maçında üç birlik galibiyet. Sonrasında keza gene alınan galibiyet Beşiktaş'ı e, bayağı e, memnun etti. E, Aboubakar'ın yükselen performansı, e, Beşiktaş'ın e, son karşılaşmalarda oynamış olduğu futbol gerçekten keyif veriyor. Beşiktaş taraftarlara da keyif veriyor. E, o yüzden ben Beşiktaş'ın e, ve Trabzonspor'un çok güzel bir e, futbol e, karşılaşması oynayacaklarını düşünüyorum. Her şey sahada belli olacak. Sevgiler, saygılar diliyorum. yirmi dokuzuncu haftasında Beşiktaş Trabzon deplasmanına gidiyor. Galibiyetle dönmek isteyecektir Beşiktaş ama sonuç itibariyle futbol top yuvarlak.
Evet. Evet.
Kaç kaç biter?
iki bir ben de Beşiktaş kazanır diyorum.
Kazanır diyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Beşiktaş Trabzon deplasmanına gidiyor. Trabzon'dan üç puanla dönmek Beşiktaş'ın amacı. Tabii Beşiktaş'ta tam kadro, çok iyi giden bir dönem var Beşiktaş'ta. Trabzonspor'da eksikler var. Visca yok, Abdülkadir Ömür yok büyük ihtimalle sakatlıklarından dolayı. Bu maç kaç kaç biter sizce?
üç iki Beşiktaş yener diyorum.
üç iki Beşiktaş yener.
Yani gollü.
Kim atar golleri? Var mı böyle bir gol atar diyebileceğim biri?
E, ya onu şu anda kimden? Cenk Tosun oynayacak mı bilmiyorum.
Oynayacak tabii.
Cenk
Pardon, Cenk Tosun oynamayabilir. Sakatlığı var Cenk Tosun'un.
Ha.
Abubakar var Beşiktaş'ta. Raşit Ghezzal var.
Abubakar Abubakar'la Raşit atacak ya birer tane. Öbürü de öbürü de sürpriz olsun.
Birer tane atacak diyorsun. Tamam, hadi bakalım.
<laughs>
Teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Trabzon deplasmanına gidiyor.
Ha.
Karadeniz'e gidiyor. Derbi. Kaç kaç biter?
iki sıfır Trabzon alır.
Goller söyleyebileceğim kim atar?
Yok, o, o konuda ta, ta, tahmin edemeyeceğim.
O kadar değil diyorsun yani. Teşekkür ederim. Beşiktaş karşılaşması var. Kaç kaç biter sence? Sadece bunu soruyorum. Bir skor alacağım sadece.
Üç bir Beşiktaş.
üç bir Beşiktaş. Teşekkür ederim. Önümüzdeki haftadan sonra Beşiktaş deplasmana Trabzon'a gidiyor.
Evet.
Trabzon deplasmanı. Trabzonspor'un çok fazla bir iddiası yok bu dakikadan sonra. Beşiktaş iddiasını sürdürebilme adına önemli maça çıkıyor. Kaç kaç biter sizce?
Bence e, bence bir sıfır biter bu maç.
Kameraya bakarsanız. Kim alır?
E, Trabzon alır.
Trabzon alır.
Trabzon alır. Niye biliyor musunuz? Ben şöyle düşünüyorum.
Evet.
Adam streste. Beşiktaş şu anda streste zaten. Tamam mı? Onda rahatsız varsa <laughs> bunu bir sıfırı kendi deplasmanda sahasında bu maçı alacağını düşünüyorum.
Çok enteresan.
Benim düşüncem bu. Ben böyle düşünüyorum.
Tamam. Tamam, ne güzel.
Tamam.
Düşünceye saygımız var.
Evet.
Güzel olur inşallah. Önümüzdeki hafta oynanacak olan Trabzonspor Beşiktaş karşılaşması Trabzon'da oynanacak. Önemli bir karşılaşma. Beşiktaş açısından önemli. Bu maç kaç kaç biter sevgili abicim?
İlk iki bir muhtemelen Trabzonspor yener diye düşünüyorum.
Yener diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Goller söyleyebilir misiniz? Yani Trabzon'un kadrosu üç aşağı beş yukarı belli. Bakasetas oynayacak. İşte e, Visca yok. E, Abdülkadir Ömür yok.
Goller için net bir şey söyleyemem yani.
Bir şey söyleyemezsin.
Hayır.
Ama iki bir alır diyorsunuz.
Yok. Bence alırız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ligin yirmi dokuzuncu haftasında Beşiktaş Trabzon deplasmanına gidiyor. Önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Kaç kaç biter sence?
Ee, berabere biter abi, iki iki diye tahmin ediyorum.
iki iki biter diyorsun. Peki. Teşekkür ediyorum. Beşiktaş yirmi dokuzuncu haftasında ligin Trabzon deplasmanına gidiyor.
Evet. Evet.
Kaç kaç biter? Bir maç sonucu söyle.
iki iki biter bence.
Burası hep iki iki diyor ya. iki iki beraber.
Evet. iki iki berabere bitebilir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim canım benim. Sağ ol.
Rica ederiz.